Zor zamanlardan beraberce çıkma zamanı şimdi. Esnafa, atölyeye, fabrikaya, kısacası üretene sahip çıkma zamanı. İhtiyacını erteleme, ekonomiye sahip çık.
Tüm dünyayı etkileyen bir salgın sürecinin içerisindeyiz. Bu süreçte sadece sağlığımızla ilgili tedbirleri almak değil, tabii ki en önemli ve ilk iş bu. Bunun yanında sonrasında ekonomimize, yani hayatın diğer alanına dair de almamız gereken tedbirler ve sorumluluklarımız var. İşte bu sorumluluklar kapsamında ihtiyaçlarımızı ertelemeyip ekonomiye sahip çıkmak en önemlilerden bir tanesi. Bu görev hepimizin.
Bu korona sürecinde en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de müzik sektörü. Sanatçılarımız ve müzisyenlerimiz zor durumdalar. Buradan patronlara sesleniyorum. Ee, çalışanlarımızın moral ve motivasyonu için, sanatçılarımızın yaşaması için, müziğin yaşaması için e, müzisyenleri ve sanatçılarımızı mini konserlere davet edebiliriz. Hem e, çalışanlarımız moral bulmuş olur, e, bu sayede sektörde yaşamış olur. İhtiyaçlarımızı ertelemeyelim, ekonomimize sahip çıkalım.
İhtiyacın var, bütçen de var ama yok şu an değil deyip erteliyor musun? Belki bir buzdolabı, belki bir ayakkabı, belki de bir kitap. Ekonomiye, üretene, esnafa sahip çık. Gel, erteleme. Ekonomiye sahip çık, erteleme.
Sevgili dostlar merhaba. Haftalardır, aylardır evde kaldık. Bir başımıza kaldık. Üzüldük, dertleştik, bazen de umutlandık. Hayattan sanata, endişeden hayale, insana dair ne varsa evde sürdürdük. Evde kaldığımız süre boyunca da hayat ve yaşamlarımıza dair çok şey düşündük. Şimdi biz olma zamanı, birlikte zorlukları aşma zamanı, tedbiri elden bırakmadan, sağlığımıza öncelik vermeyi ıskalamadan hayatı hareketlendirme zamanı, birbirimize katkı sunma zamanı, birlikte zorlukları aşma zamanı. Açıkçası ben alışveriş yapmayı çok özledim. Kitapçı dükkanlarına gitmeyi çok özledim. Morallerimizi kısmen de olsa gidermeyi amaçlayan bu ortak çağrıda ben de varım. İhtiyacını erteleme, esnafa, üreticiye, böylece ekonomiye sahip çık. Hiç kimse bir dükkanın kapanmasını ister mi? Hiç kimse atölyedeki bir işçinin işsiz kalmasını ister mi? Tabii ki istemez. O halde bir kez daha ihtiyacını erteleme, üretene sahip çık.
Değerli dostlar, salgın çerçevesinde evimizde oturduk, kendimizle yüzleştik, neyi öğrendik? İhtiyaçlarla ihtirasları birbirine karıştırmamaya. Bravo, bunu iyi yaptık. Ama şimdi ekonomiye can verme zamanı. İhtirasları erteleyin ama ihtiyaçları ertelemeyin. Ekonomiye can verin.
Merhaba. Salgın sürecinde salgınla ilgili olarak ve salgında alınacak tedbirlerle ilgili olarak sizleri sürekli bilgilendirmeye çalıştık. Ve Covid'e karşı verilen bu savaşta en azından sağlık açısından belirli aşamalara geldik. Ama savaş bitti mi? Maalesef hayır. Birçok sahada savaşa devam etmek zorundayız. Bu arada ekonomi ve dolayısıyla hepimiz kötü yönde etkilenmeye başladık. Ekonomiyi hareketlendirmek zorundayız. Lütfen ihtiyaçlarınızı ertelemeyin. Her sektörde üreticiyi ve esnafı destekleyecek şekilde ihtiyaçlarınızı ertelemeden satın almaya çalışın. Böylelikle sosyal problemlerin oluşmasını engelleyebiliriz ve sosyal birlikteliğimizi devam ettirebiliriz. Tabii tüm bunlar sırasında Covid'den korunma tedbirlerine de harfiyen uymamız gerekiyor. Hepinizin çok iyi bildiği gibi bunlar maske takmak, sosyal mesafeyi korumak ve hijyenik tedbirlere uymak. Ben şu anda evde olduğum için maske takmıyorum. Ancak ev dışı kapalı alanlarda ve şayet evinizde Covid'li bir hasta varsa sosyal mesafeye uysanız bile mutlaka maske takmaya çalışın. İşte bu tedbirlere uyarak ekonomiyi desteklemek için, canlandırmak için lütfen ihtiyaçlarınızı geciktirmeyin. Bu savaş hepimizin savaşı ve bunu hep beraber başarabiliriz.